Herkese merhaba. Bugün size Dubai'nin en prestijli projelerinden Damac Islands'tan yatırım ölçeğinde bahsetmek istiyorum. Damac Islands, Dubai'nin en hızlı değer kazanan bölgelerinden biri olan Dubailand'de yer alıyor. Proje hem kira getirisi hem de sermaye değeri açısından büyük fırsatlar sunuyor. Dubailand'de kira getirileri %7-8 civarında ama Damac Islands'ta bu rakamların çok üstüne çıkılacağı düşünülüyor. Peki neden? Öncelikle Damac şirketinin en son projelerinden olan Damac Hills 2 projesinde ki Dubailand'e yakın bir yerde, kira getirisi %7 ila %18 arasında. Günlük kira 900 dolar, yıllık kira ise 113 bin dolara kadar ulaşmakta. Ayrıca Dubailand Metro hattı 2030'da tamamlandığında Damac Islands'ta %80'e kadar bir değer artışı bekleniyor. En yakın olarak ise 1,5 yıl içerisinde %10 ila %15 arasında bir değer artışı bekliyoruz. Bunların yanı sıra Dubai'nin ana arterlerinden birisi olan Emirates yoluna direkt bağlantı yapılması için teklifler sunulmuş durumda. Tüm bu bilgiler ışığında Damac Islands yatırım için de geleceğin projelerinden birisi. Damac Islands'ı hem web sitemizden hem de Instagram adresimizden inceleyebilirsiniz. Yeni bilgiler için takipte kalın.